Bugün, şimdi bugün mağarada.
Biraz yürüyelim. Arada çukurlar var. Aa, bir şeyler gördüm. Gel gel. Yanlış görmüş olamam herhalde. Gel gel. Takip et beni, takiple.
Ama orası bataklık.
Burası bataklık mıydı?
Ay.
Dırıt. Dırıt. Yok öyle bir şey ya.
Ne? Ne?
Nasıl bir yer buldun? Çok küçük burası.
Burası benim evim değil.
Çok da rahatsız.
Burası da benim evim değil. İşte burası benim evim.
Burası açık zaten. Atlar için midir nedir? Neredesin?
Ne yapıyorsun?
Ha, işte burası rahat. Oh. Senin evin güzelmiş. Oturma yerleri de var. Hmm, parkı da var.
Orada karşıda bir şey gördüm.
Dev bir kulübe var orada. Ah, kocaman bir tavşan kulübesi var. Bir tavşan evi.
Küçük güvercinler de var.
Evet, serçeler var.
Aa, onun Aa, bu olmaz. Bu iki.
Ben de oturayım.
Aa, ortasında mı oturuyor?
Ay, otursana. Kaldım burada.
İyi. Aa, ortasında tek bir şey, şeyin de varmış. Böyle değil bu arada bu. Bu insanlar böyle. Ben de diyorum işte bu.
Buradan mı gideceğiz?
Gidiyorum.
Yok.
Anne!
Yanlış bir yere girdim.
Elini çıkarttı bir tanesi.
Sen çok merak ettin Pırıl'ı. Neden acaba? O çok merak etti. Hadi gel.
Arka gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Böyle gidiyorum.
Tamam tamam, buradan gideceğiz, buldum.
Aklımı devamını da buldum.
Burada kötü bir koku var. Ne acaba? Hadi otur. Sallanarak gidelim bari. Ben de yanına oturayım.
Neye gideceğim acaba?
Yeterince hızlı sallanırsak gitmemiz gereken yere gidebiliriz. Hadi beraber.
Ya. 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 Hayır, imdat, imdat, imdat. Hayır. İmdat. Hayır, imdat. Tamam ya. Bir, iki,
Dur. İki.
üç.
Üç. Hah. Şimdi buradan. Oo. Buradan mı çıkacaksın? Yapabilir misin? Oy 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 oy. Ay. Ah, neredesin?
Bir merdiven var.
Buradan ilerle. Hadi ilerle. Hayda, oradan çıktık, buradan iniyoruz. Hadi in bakalım. Hop. Ee, şimdi nereye gidiyoruz? Oy. Tırmanman gerekiyor.
Evet.
Oh no. Hadi yap bakalım. Koy ayağını. Şimdi maviye de diğer ayağını koy buraya. İşte bu kadar.
Burada bir şey varmış.
Oha, yukarı çıkman gerekiyor. Tamam, bekle beni orada. Hey, orası çok yüksek. Otur. Kayarak. Uuu. Çok yüksekti ya. Gel bakalım şimdi nereye gideceğiz. Gel şurada. Ay, biraz karanlık yerler ama olsun.
Oo.
Ay eğdim kafamı. Ay eğdim kafamı. Ey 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 köprünün alt. Aha bir merdiven.
Evet. Merdiven gördüm.
Yine yukarısı. Evet. Kapalı. Hop. İşte bu kadar. Harikasın. E basitmiş.
Ama
Sarıdan çıktık, maviden indik. Sonra tırmanmadan çıktık, kırmızıdan indik. Merdivenden çıkıp kapalıdan indik. Bence kolaymış. Sevdim bu işi. <gasps> Tepeden kamyon geçiyor.
şimdi başka bir
Evet, şimdiki her yerin üzerinden basarak geçmek zorundayız.
Evet.
Önce kolaydan başlayalım.
Zor.
Evet, önce kolaydan başlayalım, gel. Buradan başlıyorsun. Düşmemeye dikkat et. Ortasına basıp geçebilirsin anca. Güzel, şimdi oraya. Bir şey olmaz. Tavşanların yanından. Şimdi burası.
Geç oraya. Güzel. Hop. Bir tane daha.
Hadi bir tane daha var.
Hop.
Torba var.
Şimdi orada bir torba var. Rezillik.
Torba var. Eskiden.
Özdilekteyim yaşamın içinde. Güzel. Şimdi buradan mı? Çık. Hadi. Hadi. Güzel. Şimdi buradan inemezsin herhalde. Nasıl ineceksin aşağı? Merdivenden gel. Oradan nasıl inilir? Uçurumdan in demişler. Oradan inilir mi ya? Şimdi işler biraz zorlaşıyor. Aha. Şimdi bunlara basmadan buradan gitmemiz gerekiyor. Benim gibi yapabilir misin? Yapabilirsin hadi. Aferin sana.
Birazcık
Tamam. Güzel güzel. Çok güzel. Hadi iki tane kaldı anneciğim böyle. Oh, oh be. Uh. Şimdi ve en zoru bu tünelden yukarı tırmanman lazım. Ama hiç zorlanmadın. Nasıl bir şeyse.
Evet.
Hadi çık çık oradan. Geliyorum yanına. Pırıl. Neredesin? Oo, çok yukarıdasın. Oh be. Aferin sana, her şeyi kusursuz yaptın. Aferin.
Ama orada bir şey
Göbek. Ay, artık dinlenebilirim.
ayağımızı çek.
Kamerayı güzel tut ama telefonu kamerayı güzel tut. Kamerayı güzel. Sen de gene tutma. Beni görecek gibi tut.
Çünkü şimdi Sevimliler, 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 se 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 sevimliler, sevimli, sevimli, sevimliler, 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 ya, sevimli, sevimliler, sevimliler geliyor ki ay, ay.
Peki. O neydi?